Evet, çok değerli Genel Başkan Yardımcım, değerli milletvekili arkadaşım, Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı, Balgöç Genel Merkez Başkanı Sayın Emin Balkan arkadaşım, Bandırma Balgöç Şube Başkanımız, yöneticileri, çok değerli katılımcılar, çok değerli akademisyenler, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başta bu güzel, anlamlı programı düzenleyen şubemiz ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle programlara ihtiyacımız var sevgili dostlar. Neden mi? Biz bizi tanımıyoruz. Gerçekten tanımıyoruz. Ben yıllardır Balgöç'te görev yaptım. Sade bir üye, yönetim kurulu üyesi, daha sonra komisyon başkanı, genel başkan yardımcılığı, vekilliği ve daha sonra Emin arkadaşımdan bayrağı devraldım. Ve bugün Cumhuriyetimizin kurucusu, partimizin de kurucusu, en büyük hemşehrimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde siyaset yapıyorum. Benim için de çok büyük bir gurur. Sevgili dostlar, bugün akademisyenlerimizin bizlere aktaracakları çok değerli bilgiler var. Ben bu göçü yaşamış, birebir yaşamış bir arkadaşınızım. Bir delikanlı olarak 1978 yılında, 1968'de parçalanmış ailelerin birleşmesi anlaşması rahmetli Demirel döneminde imzalanan bir göç anlaşması çerçevesinde, 10 yıl süren bir göç anlaşması çerçevesinde yaklaşık resmi verilere göre 174 bin kişinin ana yurda göç ettiği bir dönemi birebir yaşadım. Tabii burada konuşmalar yapılırken herkesin hemen hemen o bölgeden geçmişten bu yana yaklaşık 200 yıllık bir geriye göç diyorum. Özellikle geriye göç diyorum. Konuşmacılar da bahsettiler. Bizler aslında öz ve öz Anadolu Yörükleri, Anadolu Türkmenleriyiz. O bölgeye Osmanlı fetihleri sonrası Osmanlı'nın iskan politikaları çerçevesinde göç etmiş Atalarımızın çocuklarıyız, torunlarıyız. Bugün bu 200 yıllık göç tarihi sonrası biraz önce de belirtildi. Gerçekten Anadolu zenginleşti. Her yönüyle zenginleşti. Balkanlardan gelen göçler nedeniyle İlber Ortaylı hocamızın da çok değerli o konuda tespitleri vardır. Gerçekten ülkeye her alanda sosyal, ekonomik, kültürel anlamda, ekonomi anlamında, eğitim anlamında çok büyük katkılar sağladı bizim büyüklerimiz. Şimdi bir tespit yapmak istiyorum sevgili dostlar. Son yıllarda ülkemize iktidar partisinin açık kapı politikaları nedeniyle milyonlarca sığınmacı geldi. Bakın altını çiziyorum, sığınmacı. Hiç kimse bizleri sığınmacılarla karıştırmaz. Ama bilinçli olarak yazılı ve görsel medyada bu şekilde benzetmeler yapılıyor. Buna şiddetle karşı çıkıyoruz. Bunu kabul etmek mümkün değil. Biz göçün ne olduğunu bilen insanlarız. O ateşten gömleği giydik. Empati yapıyoruz. Çevremizde yaşanan savaşlar nedeniyle ailelerini bir limana, güvenli bir limana taşımak için göç edenler var. Milyonlarca bunlar. Sayısını da bilmiyoruz. Ben yüzlerce soru sordum bugüne kadar. Bunlarla ilgili bir cevap alamadım. Bunlara sağlanan istisnai vatandaşlık var mı? Bu soruların içinde onlara cevap alamadım. Bakın ne diyoruz? Empati yapıyoruz.
Hiçbir soruya cevap vermiyorlar.
Empati yapıyoruz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde bunlar misafir. Bazen çok özür diliyorum, uzattım ama abuk subuk benzetmeler, abuk subuk yaklaşımlar oluyor. Efendim Suriyeliler giderse sanayi, ekonomi batacakmış. Böyle bir şey olabilir mi dostlar? Böyle bir şey olabilir mi? Bu algıdır. Sadece algıdır. Hiçbir gerçek yönü yoktur. Hiçbir gerçek yönü yok. Bakın yapılan çalışmalar var. Hem de uluslararası çalışmalar. Bu göç eden toplulukların reflekslerini tam bilmiyoruz.
Bursa Valisi'nin, Sayın Valinin bu konu gündeme geldiğinde sorduğum soruya verdiği cevap şu. Yüksel Hocam, bunların kim olduklarını bilmiyoruz. Kendi beyanlarına göre kayıtlarını yapıyoruz ki göç edenlerin, çok özür dilerim, Osmanlı'da tavuklarına kadar kayıtları var. Ayşe ise Ayşe, Fatma ise Fatma diye kaydediyoruz. Hangi meslek grubundan olduklarını bilmiyoruz. Ellerinde kimlik yok. Dolayısıyla burada akademisyen arkadaşlarımız var. Onların derin analizleri olacaktır. Bu açık kapı politikası nedeniyle bakın bugün Kırım'dan bahsediyoruz. Kırım nasıl ilhak edildi? Bugün yanımızda kuzeyde Ukrayna-Rusya savaşı var. O konfliktin temelinde ne yatıyor bir bakın. Donbas, Lugansk zamanında ta Rus Çarlığından itibaren Sosyalist Sovyetler Birliği döneminde ciddi bir demografik mühendislik yapılmıştır. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kabul edersiniz, etmezsiniz. Rusya gitti 2014'tü yanlış hatırlamıyorsam. Öyle mi arkadaşlar bilmiyorum. 2014'tü. İlhak etti Kırım'ı. Bir şey diyebildi mi dünya? Nihayetinde orada bir referandum yaptı. Bugün Karabağ savaşlarına bakın. Karabağ'ın temelinde ne yatıyor? Yine Rus Çarlığı döneminde o bölgeye yapılan demografik mühendislik, o bölgeye kaydırılan Ermeni nüfusu. Dolayısıyla bir siyasi tespit olacak belki. Belki bir sade vatandaş tespit olacak. Ülkemizi bekleyen en büyük ulusal güvenlik tehdidi sorunu bu mülteci akınıdır arkadaşlar. Ve özellikle de biraz önce söylediğim uluslararası bazı çalışmalarda Afganistan'dan gelen o toplulukların, aynen tırnak içinde söylüyorum, öfke kontrolü zor gruplardır şeklinde niteleniyor. Bunları düşünmeliyiz. Biz Kurtuluş Savaşı'nı verdik. Benim dedem, ben İsmail Çavuş'un torunuyum. Benim dedem Çanakkale'de savaşmış. Mezarı Bulgaristan'da. Benim dedemin ne derdi vardı da Çanakkale'ye, Anadolu'ya geldi dostlar? İşte Kuvayi Milliye ruhu bu. Bu Kuvayi Milliye ruhuna bugün ihtiyacımız var. Ve en son sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum sevgili dostlar. Biz konuşmalarda da bahsedildi.
Bize emanet edilen Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak için, aydınlık yarınlara ulaştırmak için canla başla çalıştık, çalışmaya devam edeceğiz. Bir çift mavi gözün bize çizdiği yolda biz and içtik ve bu mücadeleyi, bu çalışmamızı sürdüreceğiz diyorum. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Katkı koyan herkesi kutluyorum. En büyük hemşehrimiz Selanikli'nin yolundan ayrılmayacağımızı tekrar vurguluyorum.